Süreçler oluyor. Bir kere şunu söyleyeyim. Bu seçimlerde hiç kimse, en azından beni dinleyenlerden hiç kimse Ekrem Bey kazandığında kazanmış, Murat Bey kazandığında da kaybetmiş hissetmesin. Sebebi de şu: biri sabahı olduğunda Türkiye'de kartlar yeniden dağılacak ve bu kartlar üzerinden küresel çok tehlikeli bir siyasal sahne ortaya çıkacak. Ben yine önceden size haber veriyorum. Bu çok tehlikeli siyasal sahnede Ekrem Bey kazanırsa kurgu başka olacak. Ekrem Bey kaybederse kurgu başka olacak. Ekrem Bey şu anda siyasette herkesi karşısına alarak ve halk desteğini de arkasına alarak yürümeyi başarmış bir durumda. Yelkeni rüzgarla doluyor. Neyi kastediyorum? Özgür Özel'i karşısına almış durumda. Nasıl karşısına almış durumda? Bilerek karşısına aldı. Çünkü İstanbul'da, bakın İstanbul'da ve hatta Türkiye'de, bilemiyorum başka yerde ama İstanbul'da koskoca genel başkanla ilçe başkanının falan tek bir fotoğrafı yok. İlçe adaylarının. Herkesin Ekrem Bey'le fotoğrafı var. Yani herkes patronun işaret edildiği yerden meseleye bakıyor. Ben genel başkan olsam fıttırırım mesela ya kardeşim, parti hiyerarşisi var, mantık var falan. Demek ki partiye el koymuş bir durumda Ekrem Bey. Parti içindeki hem Özgür'ü destekleyenlerle hem Kemal Kılıçdaroğlu'culara karşı bir kere bilerek ve isteyerek savaş açmış durumda. Herkes ayın 31'ini bekliyor. Başarılı olsun ya da olmasın. Ama bu Ekrem Bey bir güç sağlıyor. Partinin kendisine hiçbir gücü yani yetmeyeceği için yeni dönemle ilgili olarak çok ustaca Tayyip Bey'i kendisine hedef seçiyor. Ve Tayyip Bey'i hedef seçtiği için Tayyip Bey'e karşı devam ediyor. Yani tüm Cumhur İttifakı bileşenlerine karşı, CHP'nin kendi içine karşı da bu kadar çok düşman ilan etmek İstanbul gibi bir süreçte sizi kahramanlaştırır. Hele de İstanbul'u kazanırsanız Cumhurbaşkanlığı seçiminin zaten önü açılır. Güçsüz bir genel başkan, son derece yeteneksiz bir genel başkan, son derece iyi hatip olan bir Ekrem İmamoğlu ve çok önemli özellikleri olan bir Ekrem İmamoğlu'ndan söz ediyoruz. Nedir? Bakın dün annesiyle babasıyla iftar açarken pat videosu çekildi. Bizim halkımızda hemen şu oluştu. Bak, vefalı evlat annesiyle babasıyla iftar açtı. Bu halkta karşılığı var. Kur'an okudu. Öte taraftan hitabetle karşısındakine meydan okundu. Hepsi aynı günlerde oluyor. Karadeniz lobisinin desteğini almış durumda. Sermayenin desteğini almış durumda. Medyada satın alması gerekenleri şu ya da bu şekilde satın almış, muhtaç kılmış durumda. Ve dil olarak da, tavır olarak da İstanbul'un getirdiği güçle devam ediyor. Şimdi Ekrem Bey gerçeği bu.
Murat Kurum Ekrem Bey'in dişinin kovuğu olamaz rakip olarak. Zaten Murat Kurum da bunun farkında. Beceriksizliği, başarısızlığı, antipatisi, son günlerde çıkan gülünç hali hariç adamın gidebileceği bir yer yok. Miting yapsa olmuyor, söyleşi yapsa olmuyor, televizyona çıksa olmuyor. Dolayısıyla Ekrem Bey, Murat Bey'i kum torbasına çevirdi. Şimdi bu süreçte her türlü önlemi almaya çalışan <clears throat> Erdoğan İstanbul'a bakanları gönderdi, her şeyi yaptı. Ekrem Bey bunu da kendi lehine kullandı. Gelin dedi, siz hepiniz, ben tek. Bu meydan okumalar işe yarıyor mu? Bence yarıyor. Fakat Ekrem Bey ile ilgili bilmeniz gereken şeyi söylemek istiyorum. Bunu söyleyeyim ki daha sonra bana Enver zamanında niye söylemedin deme. Ekrem Bey'e ikinci Tayyip demelerinin nedeni birkaç sebebi var. Bir tanesi Erdoğan'ın coğrafyasından gelmiş, Erdoğan gibi davranan, Erdoğan'ın dilinden hitap eden ve Erdoğan'ın özelliklerinin tamamı ve işte genç olma avantajı taşıyan birisi. İstanbul'sa İstanbul, Kur'an'sa Kur'an, milliyetçilikse milliyetçilik, kıvraklıksa kıvraklık, hitabetse hitabet, erkek olmaksa erkek olmak. Ama buna ilave Atatürk'ü de pazarlayabiliyor ve partisinden daha değerli oluyor. Benim Ekrem Bey ile ilgili sizi uyarmak istediğim mesele şu. Ekrem Bey az önce, az sonra size anlatacağım. Toplumsal olarak neye tekabül ediyor? Onu göreceksiniz. Ama sonucu söyleyeyim. Ekrem Bey, siz şöyle bir hayal kuruyorsanız o kişi değil. Ekrem Bey seçilecek Cumhurbaşkanı mesela yarın bir gün uygun bir figür ve Ekrem Bey seçildikten sonra Türkiye'yi Mustafa Kemal Atatürk'ün öngördüğü meclisi işletir hale getirip meclisin yetkilerini oraya iade edip kuvvetler ayrılığını ortaya koyup bağımsız bir medya yaratacak ve Türkiye'yi düzlüğe çıkaracak gibi. Böyle bir şey yok. Ekrem Bey Erdoğan'ın kullandığı her şeyi, tek adam olmanın getirdiği bütün gücü, tek adam olmanın getirdiği bütün olanakları kullanacak. Şimdi burada bazılarınız diyeceksiniz ki tabii kardeşim kullansın. Tamam mı? Kullansın ama neye kullandığınız önemli. Mesela tarikatların, cemaatlerin önünü kesip, mesela Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bütçesini ortadan kaldırıp, mesela eşitlik açısından bir anayasa arayıp, mesela kuvvetler ayrılığı meselesindeki o laik rejimi tesis etme açısından mı kullanacak? Ya da mesela anti-emperyalist bir Türkiye mi arayacak? Hayır, bunlar olmayacak. Aynı düzenin daha laik, daha revize edilmiş bir hali olacak ve orta sınıf ortadan kalkmış olacak ama beyaz yakalılar orta sınıflaştığı için onlarla birlikte piyasa ekonomisini yeniden tayin eden bir revizyon haline gelecek. Yani şöyle söyleyeyim, kişiliğinden bağımsız olarak söyleyelim. Bugün Mehmet Bey'in uyguladığı politikayı, iktisadi politikayı Ekrem Bey'in kadroları da uygulayacak. Dolayısıyla sonunda söylemem gerekeni başta söyleyeyim. Ekrem Bey bence İstanbul'u kazanacak. İstanbul'u kazandıktan sonra Erdoğan çok gerilecek.
çok sertleşecek. Dövizin olağanüstü artışı, yıl sonunda 65-70 lirayı görecek oluyor olması, artık insanların ekmek alamayacak hale gelmesi doğal olarak toplumsal fay hatlarını harekete geçirecek. Dünyadan da Ekrem Bey destek alırsa ki bence alacak, Erdoğan'ı bir erken seçime götürmek mümkün olabilir. Daha ileri gidiyorum. Ben en küçük bir problematikte Devlet Bahçeli Bey'in bir anda pat Ekrem Bey'e destek verebilir hale geçeceğini, çünkü Devlet Bahçeli'nin devlet eşittir devlet mantığıyla davrandığını ve devlet her kimse, devlet aklı her kimse onun kurucu ismi olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla buradan dikkatli bakmanız lazım geldiğini düşünüyorum. Çünkü eğer bunları görmezseniz geçici başarılar gibi duran başarılar aslında geçici değil. Şimdi konuşacağız. Türkiye'de bir planlı kurgunun ve Türkiye'de tırnak içerisinde siyasal İslam diyoruz ama zaten siyasal olmayan bir İslam yok. Ama bu arabesk kapitalizmin, devlet kapitalizminin, kuralsız kapitalizmin sürecini size aktarmış ve anlatmış olacağız. Çok tehlikeli bir yere gidiyor Türkiye. Çünkü seçeneklerden herhangi birisi şu temel meselelerde benimle aynı yerde değil. Cumhuriyet, dolayısıyla Cumhuriyet'in laiklik gerekliliği, dolayısıyla hukukun üstünlüğü ve bundan sonra da demokratik eşit yurttaşlık haklarının tesisi noktasında kimsenin bu türden bir niyeti yok. Çünkü bunlar olduğu zaman üretime dayalı anti-emperyalist kişiliğini koyan, Avrupa Birliği, NATO hattından çıkabilen bir tavır olur. Bakın Erdoğan tesadüfi olarak tarihinin en şanslı yerine denk geldi. Rusya-Ukrayna savaşında tarafsız kalmayı becerdi. Allah muhafaza, eğer Meral Akşener'in eline düşmüş olsaydık o günkü koşullarda savaşa girmiştik. Şimdi bu kadar ilginç tablolar da var. Peki Erdoğan'ı kim kurtardı? Erdoğan'ı bu işi bilen diplomatlar ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin uyarıları kurtardı. Dolayısıyla o süreç, yani <clears throat> bu kanal meselesinin, Kanal İstanbul'un açılmamış olması Türkiye'yi büyük bir felaketten kurtardı. Görün bakın ki rastlantılara, günlük duygu hallerine göre hayatın biçimlendiği bir yerdeyiz. Nitekim siyasetin dilinde entelektüel bir dil beklemiyorum ama işte siyasetin dilinde bir vasıf olması, zaman zaman somut meseleler üzerinde konuşulması gerektiğini düşünüyorum. Öyle bir tabloda kesinlikle yok. Bunu da altını çiziyorum ve görüyoruz. Yani Türkiye'de temel meselede belediyeyi ya da devleti ya da neyse içinde bulunduğu kurumu babasının malı sanan ve orada olan bir şeyi halkla paylaşan insanların sen bu kadar verdin, ben bu kadar verdim dediği saçma sapan bir tartışma var. Turgut Altınok çıkıyor, Diyor ki ben herkesin cebine 2500 lira daha koyacağım, 3000 lira daha koyacağım. Sormazlar mı adama? Baba bu parayı nereden bulup koyuyorsun? <clears throat> Cumhurbaşkanı emekliye 3000 lira verirken başka türlü yapamam, para yok diyor. Sen orada oturup atıp tutuyorsun. Eğer para varsa niye Cumhurbaşkanı tüm Türkiye'ye vermiyor? Senin maharetin ne? Eğer para yoksa niye yalan söylüyorsun mesela? Aynı şekilde kent lokantası tartışmaları yapılıyor. Tabii ki kent lokantası diye bir şey varsa, ki var, bunun bir hak olduğunu bileceğiz. Bu ülkenin emeklilerinin, bu ülkenin öğrencilerinin, bu ülkenin insanlarının 40 liraya yemek yemesi mümkünse yiyecekler. Çünkü simit ekmek 40 liraya simit çay 40 liraya gelmiş. Burada ilginç olan ne? Kent lokantalarına o kadar çok ilgi var ki oturduğun anda hadi kalk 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 sıradaki gelsin diyorlar. Şimdi bu çalışanın suçu mu yoksa sistemin tıkanıklığın, yoksulluğun göstergesi mi? Yani iş buralara kadar gelmiş durumda. Türkiye her şeyle patır patır dökülüyor. Ve bu dökülmüşlüğün üzerinden bugün geldiğimiz noktada ülkenin fay hatlarının, yani Alevi-Sünni meselesi, Türk-Kürt meselesi, ayrıca göçmenler ve işte burada yaşayanlar meselesi, yani çünkü kimler yerli, kimler milli meselesi, bunlar depremdeki hasardan sonra bölgesel sorunlar, İstanbul'un beklenen depremi, yurt dışından gelen para sorunları ve olağanüstü büyük borçlanma ve mülkiyet hakkının gasp edilmesi, bankalardaki mevduatların bir biçimiyle tahakküm altına alınıp sınırlamalar yapılması, belki yurt dışına gidenlere bir dakika nereye gidiyorsun, niye döviz çıkarıyorsun diye sorular sorulacak olması, liberal ekonominin tekerinin patlamış olmasıyla birlikte Türkiye bambaşka bir yere geldi. Erdoğan için buradan sonra bir çıkış yok. Erdoğan'ın çok uzun zamandır aslında adı var, kendi yok iktidarının. Siz bakmayın biz nefes alamıyoruz bu adamlardan bilmem ne falan diyorsunuz ama bu artık Erdoğan rejimi olmaktan da çıkan totaliter bir model haline geldi. Yani Erdoğan'ın yerine kim gelirse gelsin artık bu model yerleşecek. Bu model belediyelerdeki başkanlık sistemi Türkiye'deki arabesk bir baskı rejimi, arabesk bir kapitalizme döndü ve Türkiye 3. lige mahkum <clears throat> hale gelecek ve bu 4. lige, 5. lige, amatör lige, devlet olmaktan çıkma durumuna kadar gidecek. Buradaki çözüm meselesi bambaşka, altını çizmemiz gerekiyor. Bunu size söyleyeyim. Peki burada